Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Dolaşım sistemi ile ilgili konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzun konusunu kan ile doku hücreleri arasındaki madde alışverişi ve bununla birlikte lenf sistemi oluşturacak. Sizler de videoda kullanılan materyalleri altta verdiğimiz linkten temin edebilir, kendi notlarınızı alabilirsiniz. Yine video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz kan ile vücut hücreleri arasındaki madde alışverişini birlikte değerlendirelim. Vücut hücreleri kan ile yapacakları madde alışverişini doku sıvısı aracılığıyla sağlarlar. Bu nokta önemli sevgili arkadaşlar. Eğer kan ile hücreler arasında, doku hücreleri arasında bir alışveriş yapılacaksa, ki bu alışveriş kılcal damarlar boyunca gerçekleşen bir alışveriştir. Bu alışverişte kandan geçen maddelerin hücrelere, hücrelerde oluşturulan metabolik atıkların ise kana iletilmesinde doku sıvısı aracılık eder. Bunu bir kez daha hatırlamakta fayda var. Doku sıvısı kan plazmasının kan basıncının etkisiyle doku hücreleri arasındaki boşluklara kontrollü olarak sızmasıyla oluşur. Peki kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişi nasıl sağlanır? Bunu da değerlendirelim. Kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişini sağlayan iki temel kuvvet mevcuttur. Bu kuvvetler kan plazmasında bulunan albümin, globulin, fibrinojen gibi damar dışına çıkamayan büyük moleküllü proteinlerin oluşturduğu ozmotik basınç, ki bu ozmotik basıncın yönü kılcal damar içine doğrudur. Büyük moleküllü proteinler tarafından oluşturulur. İkinci kuvvet ise kalbin pompalaması sonucu oluşan, kalbin kanı pompalaması sonucu oluşan kan basıncıdır ki bu kuvvetin yönü de damardan dışarı doğrudur. O halde bu iki kuvvet arasındaki ilişkiye bağlı olarak kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişi gerçekleşir. Burada bir ve iki olarak numaralandıracak olursak birinci kuvvetin yönü damar içine doğru iken ikinci kuvvetin yönü damar dışına doğrudur. Bu sayılan kuvvetlerden birincisi kılcal kan damarı boyunca sabittir ve değişmez olup kan damarı içine doğru bir kuvvettir. Bu kuvvetin kılcal kan damarı boyunca sabit olmasının sebebi ise ilgili proteinlerin oldukça büyük yapıya sahip olması ve kılcal damar dışına çıkmamasıdır. İkinci kuvvet ise kılcal damarın atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru azalan ve damar dışına doğru olan bir kuvvettir.
Atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınca, toplar damar ucunda ise ozmotik basınç kan basıncına üstünlük kurar. Bu sayede madde alışverişi sağlanmış olur. Dilerseniz görsel üzerinden bunu değerlendirelim. Burada bir kılcal damar verilmiş ki vücuttaki kılcal damarlarının birçoğunda bir bölüm bir uç atar damara bağlıdır. Diğer uç ise bir toplar damara bağlıdır. Bunun istisnaları olmakla birlikte. Burada kılcal damardaki kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişine etki eden kuvvetler ifade edilmiş. Bunlardan birincisi kan proteinlerinin oluşturduğu ve kılcal kan damarı boyunca sabit olan ozmotik basınç idi ki bu ozmotik basıncın yönünün biz doku sıvısından kılcal kan damarı içine doğru olduğunu hatırlıyoruz ve bu kuvvet atar damar ucundan toplar damar ucuna kadar sabit bir kuvvettir. İkinci kuvvet ise kalbin kanı pompalaması sonucu oluşan kan basıncıdır ki bu kuvvet kılcal damarın atar damar ucunda burada ifade edildiği şekliyle kırk milimetre civa civarındadır. Fakat kan kılcal boyunca ilerlerken kan basıncının düşmesi neticesinde kan basıncı toplar damar ucunda yaklaşık on beş milimetre civaya kadar düşmektedir. Bu iki kuvveti kıyasladığımızda atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınca üstünlük kurar ve burada dışarı doğru olan net kuvvetin etkisiyle kan içerisindeki maddeler kan basıncının etkisiyle dışarıya doğru hareket eder. Yani kandan doku sıvısına doğru hareket eder. Atar, e, kılcal damarın toplar damar ucunda ise ozmotik basınç kan basıncını yendiği için net kuvvet içeriye doğrudur. Ve burada da doku sıvısındaki bazı maddeler, özellikle hücrelerin oluşturmuş olduğu metabolik atıklar kan damarı içerisine geçmektedir. Yandaki grafikte de bu iki kuvvet arasındaki ilişki kılcal damar boyunca gösterilmiştir. Doku sıvısında su ve madde miktarının artması ödem olarak adlandırılır. Ödem sebeplerine birlikte bakalım. Kan basıncının artışı, yani yüksek tansiyon ya da hipertansiyon dediğimiz durum. Kan basıncı artar ise kan plazması büyük bir kuvvetle dışarı doğru itilecektir ve doku sıvısı miktarı dolayısıyla ödem artacaktır. Kanın ozmotik basıncının düşmesi demişiz. Kan proteinleri ve özellikle albümin azlığı. Kan proteinleri azalırsa doku sıvısını damar içerisine doğru çeken kuvvet azalacaktır. Dolayısıyla doku sıvısı yüksek verimle tekrar kan damarı içerisine döndürülemeyecektir. Hücreler arasında kalan doku sıvısı da ödeme sebebiyet verecektir.
Yine doku sıvısı ozmotik basıncının artması. Eğer doku sıvısının ozmotik basıncı artar ise doku sıvısı su ve diğer maddeleri yüksek oranda kendinde tutacaktır ve bu maddelerin kılcal damara dönmesine izin vermeyecektir. Dolayısıyla doku sıvısı ozmotik basıncının artması da ödem sebepleri arasında sayılabilir ki nasıl doku sıvısı ozmotik basıncı artabilir diye düşünebilirsiniz. Tuzlu besinlerin uzun süreli fazlaca tüketimi doku sıvısının ozmotik basıncını artırır ve vücutta ödem oluşmasına sebebiyet verebilir. Yine bununla birlikte doku sıvısının büyük bir bölümünün kılcal damarlar vasıtasıyla toplandığını, kalan kısmının ise lenf damarlarıyla tekrar dolaşıma dahil edildiğini biliyoruz. Eğer lenf kanallarında bir tıkanıklık olursa doku sıvısı kan dolaşımına katılamayacak ve yine ödem gelişecektir. O halde ödemi şöyle basitçe ifade edebiliriz. Kanın dışarıya doğru, doku sıvısına doğru hareketini artıran etmenler ve doku sıvısının tekrar kan damarına, kan dolaşımına geçmesini engelleyen etmenler vücutta ödem oluşumunu sağlayacaktır. Dilerseniz lenf sistemine birlikte bakalım. Vücutta her gün yaklaşık dört litre sıvı kılcal damarlardan doku aralarına geçer ki bu geçişte en önemli faktör kan basıncıdır. Vücut hücreleriyle kan arasında madde alışverişinde önemli rol oynayan bu doku, bu sıvının tamamı hücreler arası boşluklardan kılcal damarlara geri dönemez. Hücreler arası boşluklarda kalan doku sıvısının kan dolaşımına geri dönmesi lenf dolaşımı ile sağlanır. Doku sıvısının kan dolaşımına döndürülmesi kılcal damarlar yanında lenf kılcalları sayesinde de, lenf dolaşımı sayesinde de mümkün olmaktadır. Lenf damarlarına giren doku sıvısı bundan sonra lenf ya da ak kan olarak adlandırılacaktır. Lenf içinde kan damarlarına geçemeyen ak yuvarlar ve bir miktar doku sıvısı bulunur. Lenf al yuvar içermediği için renksizdir ve bu nedenle ak kan olarak değerlendirilir. Lenf neden ak yuvar içerdiği halde al yuvar içermez? Çünkü kan hücrelerinin yapısal özelliklerini hatırlayacak olursanız al yuvarların damar dışına çıkma yetenekleri söz konusu değildir. Dolayısıyla doku sıvısı ve doku sıvısının tekrar toplanmasıyla oluşan lenf sıvısı al yuvar içermez.
Lenf dolaşımında lenften başka lenf damarları ve lenf düğümleri de yer almaktadır. Lenfi taşıyan damarlar lenf kılcalları ve lenf toplar damarlarıdır. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olması lazım. Kan dolaşımında üç tip damar bulunurken atar, toplar ve kılcal olmak üzere lenf dolaşımında iki tip damar mevcuttur. Bunlar lenf kılcalları ve lenf toplar damarlarıdır. Lenf sisteminde atar damar bulunmaz ve lenf kılcallarının bir ucu kapalıdır. Kan kılcallarından farklı olarak. Lenf kılcalları dokuların içine yayılmış bir ucu kapalı çok ince damarlardır. Bunların bir uçlarının kapalı olması lenf sisteminin iki tip damar içermesinden kaynaklıdır. Çok ince olmaları da aslında görevleriyle ilintilidir. Doku sıvısının kılcal damarlar tarafından toplanamayan kısmı lenf sistemi sayesinde toplanır. Ve yine burada ifade edildiği gibi lenf kılcalları tek sıra yassı epitelden yani endotel tabakasından oluşmuştur. Lenf kılcalları daha sonra lenf toplar damarlarına bağlanır. Lenf toplar damarları daha büyük çaplıdır ve tek yön açılan kapakçıklara sahiptir. Biz bu kapakçıkları kalp seviyesinin altındaki toplar damarlarda da hatırlıyoruz. Yine benzer şekilde lenf toplar damarlarında da tek yön açılan kapakçıklar mevcuttur ve bu kapakçıklar lenf sıvısının kalbe doğru ilerlemesinde, dolaşıma dahil edilmesinde önemli göreve sahiptir. Ayrıca lenf kalp tarafından pompalanmadığından lenf hareketi kan hareketine göre oldukça yavaş gerçekleşmektedir. Lenf hareketi toplar damarlardakine benzer şekilde doku ve organlardan kalbe doğru gerçekleşir. Ki zaten biz toplar damarlar söz konusu olduğunda sıvı akışının kalbe doğru olduğunu hatırlıyoruz. Lenf sıvısının hareketi esnasında iskelet kaslarının kasılması ve bu sayede damarların sıkıştırılması, tek yön açılan kapakçıkların da yardımıyla lenfin tek yönde hareket ettirilmesi önemlidir. Yine solunum sırasında göğüs kafesinde meydana gelen basınç farkı neticesinde oluşan emme kuvveti önemlidir. Lenfin kalbe doğru hareket ettirilmesinde. Tek yöne açılan kapakçıklar az önce ifade ettiğimiz şekilde önemlidir. Ve arkadan gelen lenf sıvısının öndekini itmesi iskelet kaslarının yardımıyla lenfin kalbe doğru hareketinde önemli rol oynar.
İnsanda lenf sıvısının kan dolaşımına katılması iki temel yolla gerçekleşir. Dilerseniz bu yolları birlikte değerlendirelim. Birinci yol, bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenfin izlediği yoldur ki biz bağırsaklarda özellikle yağ sindirim ürünlerinin, gliserol ve yağ asitlerinin çok büyük bir kısmının, yine A D E K vitaminlerinin lenf yoluyla emildiğini biliyoruz. Bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf, lenf damarları vasıtasıyla peke sarnıcına iletilir. Daha sonra ise göğüs lenf kanalına getirilir. Göğüs lenf kanalına ulaştığında başın ve göğsün sol kısmı ile sol koldan toplanan lenf de buraya dahil edilir. Bu sol tarafta ilerleyen yolu ya da izlenen yolu baş harflerinden L P G olarak kodlayabilirsiniz. Daha sonra sol köprücük altı toplar damarına gelen lenf burada kan ile karışmış olur. Sonrasında ise sol köprücük altı toplar damarının üst ana toplar damara bağlanması ve üst ana toplar damarında sağ kulakçığa açılması ile sol taraftan bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf kalbe ulaşmış olur. İkinci yola birlikte bakalım. Baş ve göğsün sağ kısmı ile sağ koldan toplanan lenf sağ lenfatik kanalla sağ köprücük altı toplar damarına taşınır ki burada da lenf ile kan birbirine karışmış olur. Daha sonra sağ köprücük altı toplar damarı da üst ana toplar damara dahil edilerek sağ kulakçığa ilgili lenfin ulaştırılması sağlanmış olur. Peki vücuttaki lenfin görevleri nelerdir? Onları da değerlendirelim ve videomuzu sonlandıralım. Lenf sisteminin vücutta üç temel vazifesi vardır ve bu vazifeler şu şekilde özetlenebilir. Lenfin birinci vazifesi doku sıvısını tekrar kan dolaşımına dahil etmektir ve ödem oluşumunu engellemektir. Yine yağların sindirim ürünlerini ki yüzde doksan oranında demişiz, küçük zincirli yağ asitleri kan yoluyla da dolaşıma dahil edilebilir. Bu yüzden burada yüzde yüz ifadesi kullanılmamış. Yağların sindirim ürünlerini ve yağda çözünen vitaminleri tekrar dolaşıma dahil edebilmek. Lenf düğümlerinde ürettiği lenfositlerle bağışıklıkta görev almak. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda Kan ile doku hücreleri arasındaki madde alışverişinin hangi şartlarda gerçekleştiğini, lenf sisteminin yapı ve özelliklerini birlikte öğrenmeye çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.